Bu hafta Türkiye tarihinde çocuk olmak konusuna değineceğiz. Öncelikli olarak gözlüklerim için lütfen kusura bakmayın. Şu anda her ne kadar kendimi sosyal mecralarda evin içerisinde güneş gözlüğü takıp bir de yetmezmiş gibi fotoğrafını çekip profil resmi yapan dayılara benziyor olsam da, <laughs> öyle hissediyor olsam da durum öyle değil. Tamamıyla sağlık sorunu. Gözümde kaynaklanan problemden dolayı birkaç hafta boyunca maalesef ki videolarımı bu şekilde çekmek durumunda kalacağım dedikten sonra konumuza geçiş yapayım. Çocuğa batıda olduğundan daha erken zamanlarda ilgi ve önem verilmiştir. Bu konularda kaynaklar oldukça yetersizdir ülkemizde. Maalesef ki bilimsel olarak bu konulara daha sonraki dönemlerde önem verilmiştir. Orta Çağ'ın sancılı süreci ülkemizde çok net olarak yaşanmamıştır. Fakat burada bir parantez açmak gerekiyor. Kız çocuklarının durumu, çocuk işçiler, çocuk gelinler gibi toplumsal sorunlar epeyce süre gelmiş ve bazı yerlerde, bazı bölgelerde de maalesef ki sürmeye devam etmektedir. İslamiyet öncesi Türk toplumlarında çocuğa önem verilirdi. Çocuğu olmayana kötü gözle bakılırdı. Çünkü çocuk hem erdem hem de güçlü olmak demekti. Hem erdem sahibi olmak hem de güçlü olmak demekti. Çocuklar asla başıboş bırakılmazdı, aileye yük olarak görülmezdi. Aksine ailenin, devletin, geleceğin yöneticisi konumunda görülürdü çocuklar ve bu yüzden de çok iyi yetiştirilmeliydi. Kadın ve çocuk hür bireylerdi. Farabi'nin görüşleri bu dönemde çok önemli. Çocuklar karar verme yeteneği güçlü, sorumluluk sahibi olarak yetiştirilmelidir der. Batı'daki dayakçı zihniyetin tam tersi yöndedir görüşleri. Gazali çocukta oyunun önemine vurgu yapar. Yunus Emre, Mevlana, Nasreddin Hoca gibi ünlü düşünürler çocuklara ve onların eğitimine gerekli önemin verilmesi gerekliliğinin altını çizerler ve bunu dile getirirler. Türk İslam toplumlarında çocuk 7 yaşına kadar masum ve günahsız olduğu düşüncesi hakimdir. Bu dönemde çocuğun masumiyetine ve yaşına uygun eğitimler verilmelidir. Kız çocukları da erkek çocukları gibi eğitim almalıdır. Sonsuz otorite sahibi baba olmasa da baba belirgin bir role sahiptir. Osmanlı'da çocuk büyük ailede büyür. Çocuğun büyümesinden, yetişmesinden tüm aile sorumludur. Fakat ilk sorumluluk anneye aittir.
Çünkü aile, anne iş gücünün bir parçası değildir. Anne evdedir ve durum böyle olunca da anne ile çocuk arasındaki bağ kuvvetlenmektedir Osmanlı'da. Peki baba figürü nasıl derseniz bu dönemde, baba figürü daha sevgisini göstermeyen, çocuğa gerektiğinde ihtiyaç halinde ceza veren konumdadır. Çünkü bu dönemde de otorite ve gücün sarsılması istenmemektedir. Çocuğu seversen şımarık olur düşüncesi bu dönemde de hakim. Bu dönemdeki çocuklar maalesef ki baba sevgisinden oldukça mahrumdurlar. Cumhuriyet döneminde de bu aile tablosu devam etmektedir bu arada. Her iki dönemde de dayak ve korku çocuğu disipline etme yöntemidir. Korku şöyle devam eder bu arada. Mesela disiplin yöntemi olarak olmayan varlıklar üzerinden, öcüler üzerinden devam eder. Cinler, periler, alkarıları işte masalsı yaratıklarla çocuk sindirilmeye çalışılır. Çocuk yaramazlık yaptığında ya arabacıya verilir ya da polise vermekle tehdit edilir. Ki bunu çoğu kez de duymuşsunuzdur. Yani benim dönemime ait ya da benim dönemimden önceki bireylerde bu cümle çok tekrar edilir, sık tekrar edilirdi. Diyeceksiniz ki bu dönemde devam etmiyor mu? Ben şahit oldum, ediyor. Bunun tabii ki sebebi var. Okumamazlık, cehalet ya da uzmanlar daha iyi bilir ama benim şöyle bir fikrim var. Kimse duymadığı şeyi evladına söylemez. Anne babanın öğrendiğini çocuğa aktarması da olabilir bu durum. Bu arada çocuğa polise vermekle tehdit edildiğinde ya da işte arabacıya vermekle tehdit edildiğinde çocuk terk edilme ve sevilmeme korkusu yaşıyor. İlerleyen zamanlarda ya da büyüdüğünde başına kötü bir olay geldiğinde polise gitmekten korkar duruma geldiğinde başına daha kötü olaylar gelebilir. Bunu da düşünmek gerekiyor. Peki çocukta eğitim Cumhuriyet döneminde ve Osmanlı döneminde nasıldı diyeceksiniz. Cumhuriyet döneminde eğitim çocuğa dini eğitim veriliyordu. Fiziksel okul yapısından bahsetmek pek mümkün değil. Cumhuriyet döneminde fiziksel okul yapısından bahsetmek mümkün. Kitap sevgisi her iki dönemde de hakim. Cumhuriyet döneminde daha çok dini içerikli kitaplar okutuluyor çocuklara. Cumhuriyet döneminde ise daha millet sevgisi ve kahramanlık içerikli kitaplar okutuluyor çocuklara. Buradaki eleştiri belki şu olabilir. 4-5 yaşındaki bir çocuğa zorlayıcı bir şekilde bu kitapların okutuluyor olması buradaki eleştiri olabilir. Cumhuriyet döneminde Bu arada hani şunu da es geçmeyelim. Bu arada hani dayakla korkutma aslında ailede var demiştik ya, bu eğitimde de devam ediyor. Çocuğu okula gönderdiğinde çocuğun velisi öğretmene eti senin kemiği benim cümlesini belki duymuşsunuzdur. Aslında çocuk dayakla eğitilmeye okulda da devam ediyor bu dönemde. Peki Cumhuriyet sonrası dönemde aslında annenin müdahaleci ve korumacı yaklaşımı sonrasında çocukları disipline etme durumu birazcık daha zorlaşmaya başlamıştır. Çünkü çocuk bundan faydalanmaya başlamıştır diyelim. Şöyle ki evlilik ve aileye hem Osmanlı'da hem de Cumhuriyet döneminde oldukça önem veriliyor. Çünkü çocuğun eğitimi ilk ailede başlıyor. Uzun zaman sonra çocukların istismara uğramaması için, çocukların haklarının korunması için, çocukları koruma altına almak için tüm dünyada yasalar ve kurallarla çocukların hakları koruma altına alınmıştır deyip Türkiye tarihinde çocuk olmak konusunu tamamlamak istiyorum. Bu arada bu bilgileri aldığım tezin danışmanı olan Uğur Dolgun hocamıza, doktor öğretim üyesi Uğur Dolgun hocamıza ve tezi yazan, emeği geçen Derya İşlek Dönmez hanımefendiye tekrar bu bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Hem benim için hem izleyenlerimiz için çok faydalı bilgilerdi. Bir sonraki konumuz dijital ebeveynlik ve yeni nesil ebeveynlik olacak. Ama araya küçük küçük belki başka videolar ekleyebilirim diye düşünüyorum. Ve şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.